Ne oldu İlhan?
Bilmem. Sen anlatmak ister misin?
Anlamadım. Ne oluyor?
İşte bunlar oluyor.
İlhan bu gerçek değil.
Yapma. Allah aşkına yapma. Yalan söyleme bana.
Bak gerçekten bu fotoğrafları sana kim gösterdi bilmiyorum ama bunlar göründüğü gibi değil İlhan.
Ozan'la öpüşüyorsunuz lan. Ne göründüğü gibi değil. Ben sana ne yaptım ya? Ben size ne yaptım? Ne istediniz lan benden? El birliğiyle hayatımı bitirdiniz. Bir de yalandan bana destek oluyorsun. Nasıl bu kadar aşağılık olabiliyorsun Dilşat?
İlhan tabii ki destek olacağım ben sana. Bak sana yemin ediyorum o herif beni de kandırdı. Gerçekten benim bu şirket konularıyla hiçbir alakam yok. Aa!
Başlarım şirketine de parasına da puluna da. Beni aldattın lan. Hem de en yakın arkadaşımla.
İlhan sana yemin ediyorum bir kerelik bir şeydi. Geçmişte kaldı, bitti gitti.
Allah senin belanı versin Dilşat.
Ah!
Allah belanı versin.
İlhan dur. Bak İlhan ben seni çok seviyorum. Sana yemin ederim seni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmedim. Ne olur bana inanmak zorundasın İlhan, bizim bir çocuğumuz var.
Bir daha sakın çocuğumuzdan bahsetme.
Ah!
Adını bile ağzına alma. Onun yüzünü bile göstermeyeceğim sana asla. Asla.
Oo, fena.
Allah belanızı versin sizin.
İlhan bir delilik yapmayacaksın değil mi?
Hala mı o adamı düşünüyorsun?
Ben seni düşünüyorum.
İlhan, bir gürültü geldi ama iyisiniz değil mi?
İyiyiz abi, yok bir şey.
Ha. İyi.
Merak etme, sevgiline hiçbir şey yapmayacağım.
Ne olur öyle söyleme. Ah!
Bu meseleyi kim biliyor başka?
Kimse bilmiyor İlhan.
Savaştan başka değil mi? Kimse bilmeyecek. Kimseye tek kelime etmeyeceksin, duydun mu beni? Yoksa bu eve bir daha giremezsin. Oğuz'u bir daha göstermem sana. Tamam mı?
Tamam İlhan, yemin ediyorum kimseye söylemeyeceğim. Ne olur affet.
Yazıklar olsun.
İlhan.
Ne var abi?
Sen iyi misin gerçekten?
İyiyim dedim ya abi. Biraz tartıştık o kadar.
Tamam peki nereye gidiyorsan ben de geleyim.
Gerek yok. Hava alacağım sadece.
Gel buraya. Gel. Canını ne sıkarsa sıksın abin yanında. Biliyorsun değil mi?
Sağ ol abi. Çok sağ ol.
Dikkatli ol. Ah türeller ah. Daha yeni başlıyoruz.